Selamlar Burki severler. Bugün sizlerle Roblox'ta ne oynuyoruz ya? Gerçi Squid Game oynuyoruz arkadaşlar. Bir sürü YouTuber artık herkes çekti. Ben de dedim bir çekeyim dedim ya. Neyse oyunumuz şöyle. Burada chat var. Zaten biliyorum.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Oyuna giriyoruz. İlk oyunumuz... Aa lan dur dur dur. Oyuna girelim. 10 saniye kalmış. 10 saniye kalmış. İlk oyunumuz arkadaşlar. Yeşil ışık tabii. Green light. Red light. Ben de çok bilmiyorum. İlk defa oynuyorum. Bakalım göreceğiz. Başlasın. Hadi. Başlamadı. Ne oldu? Ha geldik tamam. Giriyoruz şu an. Evet. Green light. Ha bu arada bekle, push'a basınca ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Yok tutuyorsun pardon. Evet. Bakalım başlasın. Squid Game'e hoş geldiniz. Burada birçok oyun ikidir. Bu arada arkadaşlar Netflix'ten dizi izlemeyen yoktur herhalde artık. Yani bütün dünya izledi. Yani izlemeyen yok yani. Neyse. Ana lan adam yaptı, adam gitti. Lan lan oynatma beni. Zıpla. Oynatma oğlum. Lan yanımızdaki adam uçuyor. Lan lan lan. Hadi hadi hadi. Oğlum bu ne? Herkes öldü. Bas bas bas, süre bitiyor hadi. Şuraya bak. Aha. Hadi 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 bas bas. Abi ya. <laughs> Neden bu kadar yavaş yürüyoruz? Ay ya geçemedim lan, geçemedim. Hadi bakayım tamam. Bu kadar. Geçtim. Geçtim, ne oldu? Hareket ediyor. Ağacı tepesine çık. Dur dur çıkacağım ağaca. Oğlum sen bizim adamlara artist mi yapıyorsun lan? Gel lan. Oğlum dur bekle bekle. Bu arada sesi fazla açmışız. Sen bizim adamlara nasıl artist yapıyorsun lan? Gel. Gel. Gel gel. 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 Artist mi yapıyorsun oğlum sen bize? Aa, şeker peteğine hoş geldiniz. Tamam. Çizgileri takip ederek kurabiye kesin. Tamam. Keseriz. Sıkıntı yok. Ok. Kurabiye kırılırsa eğlenirsiniz. Tamam eğlenelim. Eğlenmeyelim yani pardon. Bana hangi kurabiye geldi? Bana lütfen yıldız gelmesin. Yuvarlak geldi. Yok. <laughs> Lan yıldız gelmesin dedim. Yıldız geliyor. Bu nasıl bir kafadır ya? Dur.
Aha ben bug'ı buldum bak. Tek tek dokunacağım. Vallahi bug'ı buldum. Arkadaşlar bug'ı buldum. 30 saniye ne aga ya? Neyse şur. Şunu al. Şuraya vur. Şuraya da vur. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ne oldu? Artist yapıyordunuz. Ben nöbetçiler nerede? Artist yapıyordunuz. Hadi bakayım. Lan sana bakayım bekle. Bakayım. Aferin. Yap. Aferin.
A few moments later.
Ana kaç kişi kaldık la? Kaç kişi kaldığımız yazıyor mu? Bak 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 bak, şurada oyunun birincileri var. Oyunun birincilerine bakalım. Oyunun birincileri... Oyunun birincisi 521 kazanmış çüş. Sen Squid Game'e kanka katıl. 48 milyar bond kazanırsın, tamam mı? Tamam. Hadi çık artık. Lan burada sakın birbirimize vurmayalım. Lambalar kapanacak değil mi? İyi geceler tatlı rüyalar. Ya git. Sopamı verin lan bana. Dolaşacağım. O söylemeyi unuttum. Korunmak için beyzbol sopası alacaksınız. Ya. Aferin. Dur bekle, bir şey diyeceğim. Dur dur. Ana. Lan galiba bak buldum. Şuraya çıkabilir miyiz? Lan. Lan. Korunmak için mi? Lan. Lan aşağı düştüm. Gelin lan. Ortaya gelin lan. Ortaya gelin lan. Yiyorsa adamsanız gelirsiniz lan buraya. Gelin lan. Gelin lan, sizden korkumuz olsa buralara gelmezdik lan. Lan peşimde takip ediyorlar. Oh, oh. Dur şu aşağıdaki malı, şunu vuralım.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Hadi bakayım, öldü gibi gitti. Öl. Niye ölmedi? Baga mı girdi? Ha öldü. Haha, bu kadar. İşte bu kadar. O paraları ben kazanacağım beyler. Hiç boşuna ümitlenmeyin. Sizi var ya, sizi öldüreceğim. Sizi öldüreceğim. Boşuna ümitlenmeyin. Hadi bakayım gel. Gel. Lan şu var ya, şu bana çok can hasarı verdi. Ana dur dur dur, beni öldürmeye geliyorlar. Bu arada kaç kişi kaldık oğlum? Beyaz kaldık ya. Bakayım. Ulan kimse kalmadı. Lan canım da azaldı ha. Saldırmayacağım o yüzden. Ben bir kişi öldürdüm yeter bana ya. Hayır ben dur dur şunu öldüreceğim. Gel lan. Sen bana demirci kovalıyordun değil mi? Gel gel gel. Gel gel gel. Gel seni bir yüzünü bozunu kırayım ya. Gel. Gel gel gel. Sen neredesin, gel.
Gel gel lan gel. Ya vuramadım ya. İçimde kaldı. <laughs> Oo nerede bu ne ya? Nereye gidiyoruz? Diyor ki yarış başlayacak diyor. Parkuru tamamlayın diyor. Suda diyor toksik atıklar var. Suda yüzmeyin. Tamam. Yani suda da yüzebilirsiniz gerçi. Tamam. Tamam. Hadi başlasın o zaman. İyi şanslar. Başlasın. Tamam. Çık aga, bir şey yok ki burada. Ne olacak? Sudan diyor, suda toksik atıklar var dedi. Yani suda radyasyon var dedi de gerçi. Anlamadım. Yani suda radyasyon varsa burada su gözükmüyor ki. Nasıl anlamadım. Orayı anlayamadım. Suda radyasyon varsa nasıl geçeceğiz o zaman? Hadi çık artık. Bu arada en önde ben gidiyorum yine beyler. Takımı taşıyorum ha. Gelin lan arkamdan takip etmeyin. Ana. Dur. Lan lan. Ana he, aşağı düşersek ölüyoruz suya. Tamam. O yüzden toksik atıklar var demiş. Ne oldu şimdi? Buradan mı gideceğiz? Ne oldu oğlum? Buradan mı gideceğiz? He tamam pardon, geri gideceğiz. Allah bismillah. Koş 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 koş. Bas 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 lan bas, süre bitiyor. 100 saniye 99. Lan lan hayır. Lan merdivenler daralıyor. Ölmeyeceğim. Ben buraya ölmek için gelmedim. Ölmek için gelmedim lan ben buraya. Yaşamak için geldim. Para kazanmak için. Atla şuraya. Atla şuraya. Atla şuraya. Atla. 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 Adamsın. Atla. Helal. Koş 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 koş. Lan mal mısınız oğlum? Şöyle bir dipten gitsenize. Mallar ya. Şöyle. Şöyle hadi bas. Bu ne oğlum? Ne oldu şimdi? Nereye gideceğiz? He, güvenli alana geldik, tamam. Safe zone. Ay halat çekme oynuyor, dur. Bir sonraki <laughs> ya abi birkaç, onlar da 4 kişi gerçi ya. İnşallah alırız beyler. Beyler güveniyorum hadi. Dur ne yapacağız şimdi onu anlamadım. Bir tuş çıksın dedi. Ha en üsttekine mi basacağız? Ha buna basacağız. Bas bas bas. Bas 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 bas.
Makro olsaydı şimdi ne yapardım ya? Abi bas bas bas. <laughs> Abi lütfen. Takımı ben taşıyorum ya. Ya çok basıyorlar. Abi ya gitme aşağı gitme. Gitme beyler, basın. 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 Abi basın. Basın. Basın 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 basın. Oh. Abi vallahi var ya tam papucuyla kurtulduk ya. Oh abi nasıl geçtik biz? Abi var ya 520 idik ha, biz basamıyorduk. Mouse'un içinden geçtim yani, öyle bastım. Bu arada bir şey diyeceğim, bekle. Ortadan gidersem ölür müyüm? Ortadan gidersem ölmem galiba. Yo, ölüyorum galiba ya. Neyse beyler. Bunlar bir gitsin ilk önce. Ya kimse de gitmiyor ha. Hadi gidin. Aha sağ taraf. Tamam. Tam şöyle ikini atlayalım. Ay çok tehlikeli ya. Hadi. İlerleyin abi. Ana gitti adam. Adam gidiyordu, bug'a girdi, gördünüz mü? Hadi. Devam et. Tamam güzel. En arkada kalan elenmesin. Lan nasıl düştü? Nasıl düştü? Hayır. Cancel Roblox yok. Fakirim lan ben. Ya nasıl düştü? Nasıl düştü ben? <laughs> Ya böyle olacağını biliyordum ama. Böyle bir bok çıktı. Böyle bir bokluk olacağını biliyordum zaten. Neyse dur bir tur daha oynayalım. Evet arkadaşlar ve bütün o yeşil ışık ve kırmızı ışıkları, bütün diğer oyunları yaptım ve tekrar geldik buraya şimdi ve dövüşeceğiz birbirimizle. Sopalar gelecek şimdi. Ulan bak beyzbol sopası yeniden yaptım ya, çok uzun sürdü onlar. Ve şimdi bakalım nasıl olacak? Kim yenecek? Bu sefer ne yapacağım biliyor musun? Hiç böyle durmayacağım. Direkt önüme gelene vuracağım. Önüme gelene. Nerede bunlar? Bunu kazanana kadar ben bitirmem. Lan neredesiniz? Bekle bekle. Dur dur şey yapacağım. Bekle. Şimdi dur bekle. Mesajı açalım. Beyler. Team beyler. Team beyler. Beyler team. Team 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 beyler.
Team beyler. Beyler team ya. Team yazıyorum. Ne yapıyorsunuz ya? Ya sizi öldüreceğim ben aga. Siz hak etmiyorsunuz. Ya şuraya şuna yaz, şuna boş yapma yaz. Dur. Dur. Lan nerede o? Aa. Tamam. Lan git lan. Ya bekle. Bekle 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 bekle. Şuna yaz aga. Boş yapma. Boş yapma. Gel gel. Boş yapma ya. Sus ama lan. Kes. Dur kes yazalım şuna dur. Ya kes. Velet misin? Lan lan ölüyoruz. Lan. Lan az daha. Lan az daha ölüyorduk. Oha. Az kalsın ölüyorduk. Lan bütün herkes benim peşimde. Lan. Ya gel lan sen seni gel gel. Senin ben bir döveyim gel. Gel gel. Gel gel. Sen bir dayak istiyorsun gel. Hadi bakayım ne oldu lan? Ne oldu lan? Adam olursun böyle ha? Böyle ölürsün, bekle bekle bekle. Yaz. Lan sen ne yazıyorsun? Küfür ya, küfür ya abi senin küfrünü. Bekle. Böyle aynen bak böyle. Böyle mefta olursunuz. Velet. Velet abi bunlar ya. Böyle mefta olursunuz veletler. Adamı nasıl öldürdük ama? Bize artist yapanın tenhada affı olmaz. Bak küfür etmiş buraya sensin velet. Ya gerisini okumuyorum arkadaşım, ben küfürbaz biri değilim. Tamam. Ya bu Roblox'un zaten velet kitlesi benim sinirimi bozuyor ya. Saçma saçma hareketler. Zaten şunların var ya hepsi bak hepsi 5-6 yaşında şunlar bak bak. Koşuyorlar ya artı 7. Tek 15 yaşında olan benim bu. Şunlara bak. Koşuşa bak koşuşa. Allah'ım yarabbim ya. Bu arada böyle videoların devamı için reklamlar giriyor bak şimdi. Böyle videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Yani like dediğim beğeni atmayı unutmayın yani. Beğenmeyi. Beğeni derken kardeşim yani böyle bir iki tane beğeni atmayın yani. Böyle bir 100-200 tane beğeni atın. Ama 50 tane beğeni gelirse veya 50'nin altı olsun hadi ya. 30 tane beğeni gelirse, bak 30 tane diyorum ha. 30 tane beğeni gelirse bu videonun devamı gelir kardeşim. Devamını çekeriz. Devamında bu veletleri sinir ederiz. Birinci oluruz.
Arkadaşlar şimdi velet dediğim için linçlemeyin ya. Ama artı 7 yani bu oyunun yaş kitlesi. Ben sadece Squid Game oynamak için yani, yoksa niye oynayayım? Yoksa Roblox yok. Roblox güzel de kitlesi kötü. Roblox güzel oyun aga. Aga düşüyordum ha. Altımı ettim. Aa, çarpılacağız oğlum. Vallahi. Bas. Gel. Gir. Gir hadi. Tamam mis. Safe zone bebeğim. Safe zone yani, anladın mı? Yani safe zone'dayız. Bak water'a düşersek ne olur? Ölürüz. Ama biz safe zone'dayız. Yani güvenli alan. Hadi bakayım. Şu veletleri itmek istiyorum ya. Şöyle durmak istiyorum. Bekle girmesini. Yarım safe zone'da, yarım içeride değil ya. Oha. Geliyor bir tane. Lan içimden geçiyor, bu ne? Bak Burak'la ilk biz bitirdik. Aynen. Aynen kanka yazalım ya. Ne yapalım? Artık ben de 5 yaşında bir veledim arkadaşlar. Aha bakın arkadaşlar. Burada en iyi takım kazanacak. Bak 4 kişi kalmışız zaten. Bismillah. Ulan gitme gitme. Çek çek. Ya Prosude. Prosude ne ya? Senin ismin nasıl Prosude ya? Allah'ım yarabbim, Prosude'lerle oynuyoruz ya. Ya bas şuna, klik klik. Ya makro atacağım ben buraya. Böyle olmaz ya. Vallahi. Prosude ya, Prosude basıyor musun? Sadece ben basıyorum ha. 1000 tane klik sesi geliyor ya. Prosude oğlum, Prosude ne ya? Velet 5 yaşında velet ismi ya. Ya bas bas bas. Çek artık. Çek artık aga. Ya çek artık ama. Ulan ölüyoruz ha. Ya mouse bozuldu basmaktan. Buna rağmen ayakta durabiliyor musun? Etkileyici. Hadi canım. Bak durabiliyorum demek ki. Bak bak. Ayaktayım bak, Prosude burada. Prosude. Bir git. Evet geçen tür burada mal gibi atlayamadık, öldük. Ben önden hayatta gitmem. Bunlar ne bok yiyorsa yesinler gitsinler. Hiç beni alakadar etmez. Aşağısı zaten cehennem. O yüzden çok bir alakadar etmiyor beni. Hadi Prosude. Önden bas git hadi. Hadi Prosude. Hadi. Ben gitmem aga. Beni var ya. Oraya hayatta getiremezsin beni. Prosude gitsin. Zaten çok fazla gitmek istiyor. Prosude. Git aga.
Ya bu veletler zaten beni hasta ediyor ya. <laughs> Mal gitti. <laughs> Enayi ya. Bekle. Bekle. Sensör diye. Sensör. <laughs> Oğlum bu veletlerle koşulmuş. Aha burası da gittim mal ya. Oğlum bunlar topu mal ya. Bu sefer ölmeyeceğim aga. Dur bekle. Aa, dur şunu bir aynen yazayım bari. Aynen birlikte öleceğiz. Ne oldu lan? Lan? <laughs> Ne? Niye nasıl öldüm? Baka gittim yana girdim. Ya. Ben bu oyunun kafasına sokayım ya. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu oyunu kazanamadık ama bir sonraki bölümde kazanacağız. Bölüm 2 için dediğim gibi 30 tane beğeni atarsanız, yani 30 tane, bak arkadaşlar 30 tane beğeni diyorum ya. Bir beğenin, bir abone olun, sanki paralı abone olmak ya. Neyse işte o kadar beğeni gelirse ve abone olursanız bunun ikinci bölümü part 2'yi çekeceğim. Ve part 2'de arkadaşlar bu bölümü geçeceğiz ve birinci olacağız. Tamam mı? O yüzden arkadaşlar beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz.